Mesela şöyle bir şeye bakarsanız, yaşamış olduğumuz cahiliyeye, insanları Allah'ın dininden başka ne ile alıkoyuyorlar? Bugün özellikle eğlence dediğimiz, yani spor ve eğlencenin birleşmiş olduğu şeyler, bunlar iktidarlar eliyle özel olarak programlanıyor ve toplumun uyuması için, toplumun uyuşması için aynı zamanda ve toplumda biriken öfkenin belli bir noktaya kanalize edilebilmesi için işleniyor. Mesela futbol bu anlamda çok önemlidir. Futbol asla sadece futbol değildir. Yani özellikle muvahhidlerin kafa yorması gereken meselelerden bir tanesi futbol sektörüdür. Dikkat edin. Mesela basketbolla, voleybolla futbol arasında içerik olarak çok büyük bir fark yoktur. Yani ikisinde de iki takım vardır. İkisinde de rekabet vardır. İkisinde de mücadele vardır. İkisinin de kuralları vardır. İşte ikisinin de belli oyun oynanan sahaları vardır. Seyirciler için ayrılmış bir bölüm vardır. Ama bir basketbol taraftarıyla, bir voleybol taraftarıyla, bir futbol taraftarı asla aynı değildir. Öyle değil mi? Oysa yani baktığınız zaman zahiren aynı olması lazım. Neden? Çünkü bütün şirk toplumlarında toplumu uyuşturmak için bir spor dalı özellikle seçilir. O işlenir, o örgütlenir kulüplerle, taraftarlarla, amigolarla, işte atılacak olan sloganlarla hepsi belirlenir ve bununla toplum belli bir şeyde tutulur, belli bir ayarda tutulur. Mesela Roma'ya bakın. Roma'da dövüş sadece dövüş değildir. Gladyatör sadece gladyatör değildir. Yani bir işte arena oluşturuluyor. Kralların, yöneticilerin, kayzerlerin gözetimi altında dövüş icra ediliyor. Bütün insanlar şeye toplanıyor. Bütün insanlar oraya toplanıyor. Belli sloganlar atılıyor. Amigolar var. İnsanları belli sloganlarla belli noktalara yönlendiren amigolar var. Ve insanlar bu vahşeti seyrediyorlar, izliyorlar. Bu ne işe yarıyor? Yani neden böyle bir şey yapıyor bu insanlar? <clears throat> Şunun için kardeşlerim. Çünkü bir yerde bir şirk varsa, bunu hep söylüyorum. Bu çünkü çok önemli bir mesele. Şirkin olduğu yerde mutlaka sömürü vardır. Şirkin olduğu yerde mutlaka sömürü vardır. Çünkü şirk sömürünün dinidir zaten. Yani şirk bir inanç değildir. Şirkin bir dayanağı yoktur. Şirk akla hitap etmez, şirk kalbe hitap etmez. O zaman niye dünyada bu kadar yaygındır? Çünkü şirk sömürünün dinidir. Sömürmek isteyen insanlar şirki kendilerine din olarak seçmişlerdir. Şirkin olduğu yerde sömürü varsa, sömürünün olduğu yerde mutlaka toplumda bir öfke vardır. Çünkü mahrumiyetin insanda oluşturduğu en köklü duygu öfkedir. Mesela şu an bir çocuğun elinden oyuncağını alın, onu oyuncağından mahrum edin. Çocukta oluşacak ilk duygu nedir? Öfkedir, saldırganlıktır. Bir çocuğu annesinden babasından mahrum edin. O çocukta oluşacak olan ilk duygu öfkedir. Çünkü mahrumiyetin insanda oluşturduğu en temel duygu öfkedir. Sömürü toplumlarında insanlar mahrum oldukları için birçok şeyden öfkeli bir toplumdur. Sömürü toplumu öfkeli bir toplumdur. Şimdi siz bu öfkeyi kendi başına bırakırsanız bu öfke o öfkeye neden olan insanlara yönelir. Kim beni mahrum bırakıyor? Kim beni aç bırakıyor? Kim benim kursağımdakini benim kursağımdan çekip alıyor? Bu bellidir. Öfke buraya yönelecek. İşte öfkenin buraya yönelmemesi için arenaların oluşması lazım, statların oluşması lazım. İnsanların buralara toplanması lazım. Belli sloganlarla insanların öfkelerinin belli adreslere yönlendirilmesi lazım. Yani insanlar orada hem öfkelerini boşaltacaklar hem de öfkesini sisteme değil karşı takıma yöneltecek. Öfkesini sisteme değil karşı tribünlere yöneltecek. Bu suretle sistem devam edecek. Sistem kendisini sürdürecek. Onun için bugün futbol, hususen futbol için söylüyorum bunu, bu işlevi görüyor. Yani bir taraftan insanları Allah'ın dininden alıkoymak, insanların düşünmelerine engel olmak için kullanılıyor. Bir taraftan da toplumda birikmiş olan haklı bir öfke var, bir nefret var. Onun başka taraflara kanalize edilmesi için, yönlendirilmesi için bir taraftan da bunun için kullanılıyor. Bu belki bir asır geçecek aradan, belli bir zaman gelecek, bu değişecek, daha farklı şeyler olacak. Ama biz burada şunu bileceğiz. Bütün şirk toplumlarında <clears throat> insanları Allah'tan alıkoymak için mutlaka ama mutlaka bazı yöntemler kullanılıyor. Bizim toplumumuzda da kullanıldığı gibi.